Merhaba sevgili TEKNO ROBO kanalı izleyicileri. Bir önceki videomuzda sizinle Tinkercad programının arayüzünü tanımıştık ve nasıl giriş yapacağımızı da öğrenmiştik. Bugünkü videomuzda ise sizinle üç D tasarım ile alakalı videolarımıza geçmeden önce ihtiyacımız olan bilgileri öğreniyor olacağız. Yani üç D tasarım bölümümüzün arayüzünü tanıyor olacağız. Bunun için Tinkercad'e giriş yapmamız gerekiyor. Tinkercad'e giriş yaptıktan sonra burada üç D tasarımlar bölümünden yeni tasarım oluşturu tıklıyoruz. Ve karşımıza Tinkercad programının üç D tasarım arayüzü çıkıyor. İlk olarak buradaki çalışma düzlemini biraz inceleyelim. Şöyle sağ taraftan temel şekillerden silindiri alalım ve çalışma düzlemimize yerleştirelim. Şimdi burada bizim çizimler sırasında çalışma düzlemimizi hareket ettirmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? C T R L tuşuyla birlikte farenin sol tuşuna basabilirsiniz birinci yöntem. Diğer bir yöntem farenin sağ tuşuyla hareket ettirebilirsiniz. Son olarak söyleyeceğim yöntem ise burada sol üst köşedeki üst, ön, sağ, alt, sol yazan bölüm. Buradan bu görünüşlere ulaşabiliyorsunuz yine çiziminizle alakalı. Şimdi bu sol taraftaki beş tane bölümü inceleyelim. En üstteki ana ekran görünümü diyor. Buradaki çalışma düzlemini hareket ettirdiğinizde ve sonra tekrar buradaki ana ekran görünümüne tıkladığınızda ekrana çalışma düzlemine cismi ortalıyor. Artıyla çalışma düzlemine yakınlaşıyorsunuz. Eksiyle ise uzaklaşıyorsunuz. Şu bölüm görünümü seçili şekilleri uyarla ise tıkladığınızda çizim yaptığınız nesneye tam olarak yakınlaşmanızı ve odaklanmanızı sağlıyor. Tekrar biraz uzaklaşalım. Bu uzaklaşmayı farenin orta tuşuyla yani scroll tuşuyla da yapabiliyorsunuz. Burada son söylemek istediğim ise düz görünüme geç. Tıkladığınızda düz bir görünüme ulaşıyor çalışma düzenimiz ve tekrar tıkladığımızda ise perspektif görünüme geçiş yapıyor. Şimdi buradaki cismimizle alakalı bazı işlemler yapalım. İlk olarak buradan görünümü seçili şekillere uyarlaya tıklayalım ve yakınlaştıralım cismimizi. Cismi tıkladıktan sonra burada şekil diye bir bölüm çıkıyor karşımıza. Shape de diyebiliriz. Bunu tarafları arttırdığınızda kenarları daha yuvarlak hale geliyor. Bevel'ı arttırdığınızda ise şu bölümü görüyorsunuz köşeli. Köşeli hale geliyor. Segmentleri arttırdığınızda ise o köşeli bölüm daha yuvarlak hale geliyor. Cisminizi katı da yapabilirsiniz veya çizimler sırasında bir boşluğa ihtiyacınız varsa da deliği seçmeniz gerekiyor. Yanlış bir işlem yaptığınızda buradan şu bölümden geri ala tıklayabilirsiniz ve yine burada ileri al var.
Cisminizi şurada çöp kovasından veya sil, klavyeden delete de basabilirsiniz. Bununla silebiliyorsunuz. Tekrar farklı bir cismimizi alalım. Şimdi buradaki kopyala, yapıştır ve çoğaltı inceleyelim. Kopyalaya bastığınızda şu an bu cismimizi kopyaladı. Seçili olan cismi kopyalar. Bir sağındaki yapıştıra bastığınızda ise yapıştırır. Fakat tam aynı yere yapıştırmıyor gördüğünüz gibi. Burada sizin ne istediğiniz önemli. Geri alalım. Geri alalım. Tekrar cismimizi getirelim. Şimdi sizin burada istediğiniz kopyala yapıştırı tam aynı yere yapmaksa eğer buradan çoğaltı kullanmanız gerekiyor. Tıkladığınızda direkt aynı yere kopyala yapıştır yapmış oluyorsunuz. Bu bölümde söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sağ taraftaki temel şekillere geçelim. Burada kutu, silindir, küre, çatı, koni, yuvarlak çatı, dilim, piramit, yarım küre gibi bölümler var. Bir altında metin ve sayılar var. Burada metinlere ulaşıyorsunuz. Biraz aşağı indiğinizde iki yazıyor. ikiye geçtiğinizde de yine harfler devam ediyor. Sayılar var. Soru işareti, ünlem, et işareti gibi ve simgelerini burada görebiliyorsunuz. Yine bunları zaman zaman çizimlerimiz sırasında bakıyor olacağız. Burada bileşenlere bakabiliriz. Burada yine Arduino ile alakalı devrelerimiz ve buradaki bileşenlerimiz mevcut. Şöyle kullanmak istersek buradan kullanacağız. Dinozora geçebiliriz. Burada dinozor parçaları var. Yine iskeleti seçelim. Burada yine iskeletle ilgili parçalar mevcut. Şimdi siz burada bir çizim yaptınız ve bu çizimi birine göndermek istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Onu göstermek istiyorum. Şimdi burada içe aktar, dışa aktar veya gönder bölümleri var. Burada içe aktar dediğinizde daha önce yaptığınız bir üç boyutlu dosyayı buradaki çalışma düzlemine ekleyebiliyorsunuz. Dışa aktar diyerek ise yapmış olduğunuz çizimi burada gördüğünüz uzantılarla kaydedebiliyorsunuz. Veya üç D baskı bölümünden üç boyutlu yazıcıya direkt gönderebiliyorsunuz. Peki şimdi burada yaptığınız çizimi birine göndermek istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Buradan ilk olarak göndere basıyorsunuz. Ve tasarımınızın resmini indirebilirsiniz. Bunu gönderebilirsiniz. Tıkladığınız an otomatik olarak P N G uzantılı bir şekilde iniyor. üç D topluluklara gönderebilirsiniz. Burada üç boyutlu ürünlerin olduğu siteleri görüyorsunuz. Bunlardan herhangi birine yaptığınız bir çizimi gönderebilirsiniz. Veya anlık ileti veya e-posta aracılığıyla paylaş bölümünden de yine yaptığınızı paylaşabilirsiniz. Ben şimdi bunu göstermek istiyorum ve e-posta aracılığıyla da paylaşmak istiyorum. Kişileri davet et diyorum. Yeni bağlantı oluştur diyorum ve bağlantıyı kopyala diyorum.
Şimdi burada bağlantı kopyalandı. Yani benim bu çizimimin adresi kopyalandı. Bundan sonra tek yapmam gereken mailimi açıp mailimde oluştur bölümünden kime bölümüne kime göndermek istiyorsam onun mail adresini yazıp konu bölümüne de üç D deneme tasarımı yazdım ben. Siz ne yaptıysanız o çiziminizde onu yazabilirsiniz. Konu başlığını yazıyorsunuz. Sonra bu bölüme geldiğinizde sağ tuş yapıştır yapmanız yeterli. Şimdi burada bunu göndere basıp gönderebiliriz veya ek olarak buradaki bağlantı adresi dışında dosya ekle bölümünden indirilenleri seçip indirilenlerden en son indirdiğiniz P N G uzantılı çiziminizin resmini de ekleyip göndere basabilirsiniz. Ve burada tıkladığınızda bakın adres burada ve adrese tıklayayım. Az önce yaptığım çizimi açıyor olacak şimdi. Ne görüyorsunuz? Yaptığımız çizim burada. Bu çizim üzerinde değişiklikler yapabilirsiniz. üç D tasarım arayüzü ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda biz üç D tasarım yapıyor olacağız. üç boyutlu bir bardak çizimi yapacağız. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.